Nedir bu tarikatların elinden çektiğimiz, öyle mi? Osmanlı'nın kurucusu Osman Gazi'nin kayınbabası, Ahilik Teşkilatı'nın reisi, Osmanlı'nın fikir babası Şeyh Edebalı Vefaiye koluna mensup bir tarikat ehlidir. Kosova'nın, Varna'nın kahramanı 2. Murad'ın hocası Hacı Bayram Veli ki kendisi dostlar tasavvufu ve bilimi cem eden kişidir. Bir çağ kapatmış, bir çağ açmış Fatih'in hocası. Yaşadığı zamanda dostlar asrın en büyük hekimi ünvanına sahip. Mikrobu ilk kez bulan İstanbul'un manevi fatihi Akşemseddin de Bayramiye Tariki'nin Şemsiye kolunun kurucusudur. Ehli tariktir. Bu arada ilk Nakşi padişah da Kanuni'dir. Hani cebimizde resmini taşıdığımız, edebiyatta cakasını sattığımız Hazreti Yunus Emre var ya, Tapduk Emre'ye intisap etmiştir. Farklı tarikatlara mensubiyeti de rivayet ede gelmiştir. Şimdi baktığımız zaman dünyaya korku salan, Avrupa'yı titreten atalarımız hepsi birer evliyanın talebesiydi. Türk İslam medeniyetlerine, devletlerine baktığımız zaman da görüyoruz ki hepsinin mayasında tasavvuf var. Şimdi bazı dizilerle, size izlettiğim bazı sahte fonlanmış çakma tarikatlarla, haberlerle bu mayayı bozmaya çalışıyorlar. Müslüman uyanık olmak zorunda. Biz bizi var kılan milli manevi değerlerimize sahip çıkmazsak bizi bu şekilde kandırmaya devam ederler. Uyanık olanlara selam olsun.